Ne yaptı?
Ya bu hepsi kuşun yüzüne ya.
Oğlum kesip yerim o kuşu hasar verdi.
Oğlum, adamlar bile ETS2 oynatmayı becerdiniz yani.
Artık Game hoş geldin.
Limoges tamirhane buluşma yeri.
Onun fotoğrafını çeksene Talip <laughs> oynarken.
Hacı kuşun niye oyuna müdahale ediyor?
Kuşun alt mı attı, ne yaptı ya?
Öndeki ledli Scania şey bu.
Frene
Ne basmış? Yuh. Adam biliyor.
Scania'nın şey DLC'si, modifikasyon DLC'si Scania'da var.
Kuşuna sahip.
Şamil patlatacaksın şey vites kutusunu.
Aha atladı.
Hasan daha güzel yapıyor onu. Tak tak.
Hasan Öke sağa çekmiş.
Hasan abi direkt patır kütür.
Motor düşmüştür Hasan'ın sağa çektiyse artık.
Limoges tamirhanede mi buluşuyoruz?
Tamirhanede buluşuyoruz ya.
Aa, bunu niye şimdi mi söylüyorsun?
Tamirhanede la bizimkiler gidiyor.
Ayıp değil mi?
Hasan abi sen gerçek Hasan abi misin?
Yok bu şey robot.
Amcaoğlu. Pardon kuzenim yazmış.
Abi şu an nereye gidiyorsunuz?
Betası bu, betası.
Limoges'teyim. Limoges'e geliyoruz. Geliyoruz bekle.
Şu an Limoges'teyiz.
Limoges'i geçtik ya, çıktık ya.
Allah F'yi de attım.
Dönüş varmış.
Ne dönüşü? Talip nereye gidiyorsun? Yanlış yerdesin.
GPS böyle diyor.
Hacı GPS bozuk ya, ben söyleyeyim sana.
Oradan ince yola mı gideceksiniz? Oho. Yani illa şimdi illa
Oradan ince yola gideceğiz abi.
Oo burada kaç kişi var la?
yani
Şamil. Dolu lan burası.
Bizimkiler işte.
Yok oğlum ne bizimkileri ya. Taba bassana.
Geri geri abi.
Power mı bizimki oğlum?
Evet.
Tamam.
Ya yol karıştı ya.
gidelim değil mi?
F7 atalım beyler, F7.
Yani
Edmund var oğlum, bizden mi Edmund?
Ha o.
hayır, ince yoldan da girebilirdik de nereye çıkacağız sonra ondan yani.
GPS böyle.
Oğlum ince yoldan gitmeyeceğiz mi zaten?
Uzatabiliriz yani.
Tamam da düz gidersek şeye gidiyoruz.
Tamam biz.
Ya
Clermont'a.
Clermont'a direkt gidiyoruz.
Dur bakayım.
Tamam o
Ya F7 at
arkadaşlar
zaman ince yoldan gidelim işte ya.
F7.
İnce yoldan gidelim.
F7 atın.
F7 atın gelin, buradan çıkıyoruz zaten.
Aynen.
Kardeş
Diyoruz.
İnce ve ince yoldan gideceğiz Talip.
F7 atıyoruz yani.
Attığın fotoğrafa da mı bakmıyorsun?
Tamam da biz o yola döndük zaten.
Evet tamam. Ya
Döndü ama güvenemedi.
Sayın Simülasyon Türk sen ne kötü bir insansın ya. Kendini işaretlemiyorsun bir de milleti şey yapıyorsun.
Oğlum mazot yakmayın boş boşuna.
Oha bu neymiş lan?
Şamil.
Devir kötü.
Hı.
Buradan yukarı çıkıp tekrar ince mi yola mı gireceğiz yoksa navigasyon gittiği gibi.
Yok. O kıvrımlı yoldan aşağı ineceğiz.
Oo.
Ya şu otobandan çıkıp gireceğiz değil mi?
Sarı şey neymiş lan böyle?
Oyunu kapatıp geliyorum.
Oyunu kapatıp nasıl geleceksin ya?
Bir 5 dakika mola mı verelim? Kapatacak tekrar girecek.
Bir şey sıkıntı çıktı da.
Hadi inşallah.
Geliyorum.
Oyunu kapatacak, telefondan girecek.
Öyle.
Ya bu arkaya taktığım şey sarı şey parlamıyor. Kabin aydınlatmıyor. Niye lan böyle? Scania şey mi takacağım illa ben?
F4'ten aç. F4'ten.
Çık zaten arkada yanıyor.
Multiplayer'de uyumlu değil ki o.
Ha değil mi?
Nasıl değil? Nasıl değil? Bende var ya.
Raven.
Tam
Allah Allah.
O açık açık multide çalışıyor.
bende var.
E oğlum multide taktım ben ama kabine çarpmıyor.
Kabine çarpmıyor ya ama gözüküyor arkada.
Neyse. Direksiyonu göremiyorum. Aynen. Değiştirelim o zaman. Kırmızıyı takayım. Güzel aydınlatıyor. İçerisi. Let's go.
Öyle çıkalım abicim. Hiç şey yapmaya gerek yok.
Mola verelim mi 5 dakika buçukta çıkalım. İstiyorsanız.
Az benim için.
Tamam yaparız ya.
Hazır durmuşken.
O zaman garajda toplanalım da.
Heh, Allah kırmızı kırmızı güzel oldu ha. Loş oldu.
Aynen. Garaja toparlanın. Ya da büyük bir şirket varsa oraya.
Ya yok böyle bir şey ya.
O Kaçak Hasan abi Talip Avcı sevdiğim üçlü demiş. Eyvallah.
Sağ olsun.
Şu Carrefour'a gidin, Carrefour'a.
Bir insan talibi niye sever ya?
<laughs> Hiç sorma. Sevecek adam bulamadınız.
İskandinavya. Ya
Talip.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
İskandinavya'da baldı ya.
Steam'den ekleyebilirsin beni.
Baydı baya.
<laughs>
<laughs> Hadi.
Talip yürüsene.
Cem mi Talip?
Şey çektim.
Admin Bey banlar mısınız lütfen?
Talip gideceksin inşallah.
Ne yapmış? F7 mi çekmiş? Ne yapmış?
Blok.
Ha.
Yolu kapattı düdük ya.
Ay çaka.
Ya hadi Caner yürüyorsan yürü ya.
O Caner yeni mi katıldı bize?
Yo.
Arkada kalmıştı o zaman.
Adam en baştan beri.
<laughs> Biz en önden gittiğimiz için.
Admin Bey.
En arkadan gidiyorum ya.
Ha Logi gelmiş. Logi Logi.
Ben buradaydım zaten.
O da mı buradaydı?
<laughs> Aynen.
Tüh.
O sabahki işte daha.
<laughs>
Aynen biliyorum ondan mı Logi gelmiş dedim ya. Dur bakayım kim var burada yeni. Oğlum Sergen kesin yeni bak.
Ben neredeysem o. Hayır.
Yo o da buradaydı.
Hayır.
Allah Allah.
Buradaki herkes konvoyun başından beri var.
Yeni olur mu ya?
Allah.
Acı en yeniyi
Bu
Hacı bak.
söyleyeyim ben sana.
Hacı Power kesin yeni geldi bak.
Edmund değil mi?
Vallahi görmedim.
Hayır ya. Burada yarım saattir önüm.
Hayır.
Power dur deme ya.
O da var.
Ha.
Vallahi bir şey yaptım yok.
O
Bana
Oğlum sonradan gelen kim? Biri sonradan geldi hani.
tamam, power o bizden biraz sonra çıktı.
Power işte. Aynen aynen bro.
Yani.
Hakkımı yemeyin.
Hakkımı yemeyin.
Fotoğraf çekinmek istiyorum. Nereye geleyim?
Limoges Carrefour.
He. DLC'si yoktur kesin.
Stüdyoya gel. Stüdyoya gel hallederiz.
DLC'n yoksa başka bir gün yaparız. <laughs> Yolda niye duruyoruz?
Gel hallederiz.
Neyse. Hasan'ın arkasında durayım.
Fotoğraf çek kendi tarafına, ben sana montajda kaçak TV'yi koyacağım.
Haydi gelin Carrefour'a, fotoğraf da çekeriz.
Kaçak failed.
Kartlara geliyor.
Aynen biraz fail olduk. Tamam.
Size burada muhteşem bir bug göstereyim hem de gelin.
Böyle fail var mı ya?
Var mı lan bak?
Hem de ne biçim.
O bura bayağı genişmiş, geliyorum.
Uzatma Bey.
Hasan Hasan bas.
Hmm.
Basamıyorum ben.
Hasan <laughs> gidemiyor. Çıkamıyorum ki ben burada kaldım
Zahit.
Hangi Hasan?
ya.
Ötmüyor mu?
Şamil nereden geç?
Aa.
Caner gelme Caner.
Ben de oradan geçmeye çalıştım.
Viagra öneririm Hasan.
Eski Volvo'ların da içi çok güzel ha. Allah bayılıyorum.
Ya.
Eren niye anlatıyorsun beni kardeş?
Şöyle ya. Of Loki'ye bak. Ne güzel yanlıyor.
Hasan Hasan. Allah sıkıştırıyor ha.
Hangi Hasan?
Ya niye tekrar
Aha.
Hasan.
toplanıyorsunuz?
Şamil nereye gitti? Nasıl gittin lan oraya?
<laughs> Onu diyorum ya işte.
Şamil oğlum bak geliyorum videodayım. Abuk subuk bir şey yapmıyorum umarım.
F11 yap.
F11 yap abi harbiden.
404 404 şeridine geç. Ne yapıyorsun?
Caner.
Nereden gidiyor oraya?
Yayındayız.
Caner ne yapıyorsun Caner?
Yayındayız.
Caner. Allah seni alsın.
Videodayız. Her boku yapıyoruz bak.
Şamil kapılar kapalı.
Kütük topluyoruz.
Nereden geçeceksin kanka?
<laughs>
Şamil öldü.
Gel de gör.
Abi Şamil de hile.
Şamil'in her iş için ayrı bir save'i var.
<laughs> Hayır.
Şamil pezevenk.
Bu sefer save değil kendim girdim aha.
Abi Şamil kendisi geçti. Ben geçtiği yeri gördüm.
O zaman.
Şamil neredesin lan? Allah çarpmayayım da.
Önündeyim.
Ha.
Buraya girilmiyor mu zaten?
Caner ne yapıyorsun?
Giriliyor.
Caner giremez.
Buraya girilmiyor mu lan?
Hadi. Hayır. Bak Caner'in girdiği gibi gireceksiniz ama Caner girdiği gibi değil.
Gir. Caner nereden bilecek? Çekil Caner, admin var burada.
Caner çık.
Abi <laughs> admin görmeden çabuk.
Şunu bir TPR'lasana abi 627. O oradan çıkamaz.
Çıkar çıkar.
Aa, F7 attı zaten.
Dur bakayım. Bir dakika.
Tam düz gelmeniz lazım.
Dur yeri bir görsem.
Tamam bak şu ilk
Oğlum tamam çek.
İki direğin arasından geçti.
çimenle iki direğin arası.
Orası bende bro. Çakır olmaz. Çakır olmaz. Sal bana.
İbrahim abi. İbrahim abi kaç.
Hacı. Valla bak admin geliyor açıl.
Vallahi bak bunları
A-
Açtığın yoldan bir direğe
Samil 29 kalitesiyle.
bak izle bro. Yeteneğe bak şimdi bak.
Bunu benden başkası bilmez. Çaktırmayın.
Bak bak görüyor musun?
Şamil.
Admin böyle olunur işte. Aha. Görüyor musun?
<laughs> Za taktı.
Girdim.
<laughs>
Aa girdim beyler.
Eyvallah.
Aha.
Buralara gidiliyor mu? Aa gidiliyor lan.
Gireni banla. Gelmeyin siz.
Oh.
Dur.
Vallahi giriliyor buralara.
Gelin burada fotoğraf çekilelim.
Dik sokacağım.
Oo güzelmiş.
Buralara girdik.
Şamil.
Kaçak kaçak
Vallahi.
Ha.
takılıyoruz.
Biliyorsun bu egzotik işler benim işim.
Aa vallahi.
Mi?
Harita dışı olmadığı için sıkıntı yok, girebilirsiniz. Yani aradan girdiğiniz için harita dışı yok, bir şey
Bu ölüm yoluna girince banlanıyor muyuz ya?
Aynen.
olmaz. Harita dışı değil. Sıkıntı yok, girebilirsin.
Yanıma dizilin. Burada çekilelim fotoğrafı.
La, la yok oğlum ne gireceğiniz? Çıkalım zaten yola.
<laughs> Aha, bak zaten herkes sırayla deneyecek.
Çıkalım. Yazacağım şimdi.
Tek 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 tek.
Evet.
Şamil nasıl çıkacağız oğlum buradan, soktun bizi.
Ya içinden geçiyor adam.
Rıfat,
Dur Ali.
F7 atarsan
Rıfat hoş geldin. Rıfat hoş geldin.
ya gelmeyin gelmeyin haydi çıkacağız. En
Sus sus
Aynen.
son gittiğimiz şehirde deneriz haydi çıkın.
konuşma.
Göremiyorum, göremiyorum.
Ağla.
Oğlum gittim, gidiyor muyum emin değilim lan, çekilin lan.
Yol.
<laughs> Aslan on.
Neyse.
İşte bak ben sana dedim Uğur abi herkes gelecek diye.
Beyler içeri girenler F7 Enter yapsın da rahat çıkalım.
Al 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 al.
<laughs>
Pardon, hep size.
Görünmez duvar yok hayret. Aynen duvar yok.
Ne boş insanlarız ya.
F7 Enter yaptık. Siyah ekranda kaldık.
Aa, direkt.
Ne yapacağız? 10 dakika bekleyeceğiz.
Yo Hasan.
Herkes TPR'la ya.
Aa, Hasan geçmiş.
Dur oğlum bir dakika, benim ekran kaldı.
Bunlar laf dinlemiyor.
670 Emre hoş geldin. Heh, geldi oyun.
Ha bak ben çıktım.
Tamam, servis. Tamir. Hadi çıkalım yola arkadaşlar.
Gelin.
Ne oluyor bu arada?
Gelin Şamil çay ısmarlayacakmış bize, hadi gelin.
Nerede ısmarlıyor?
Ya haydi çıkın çıkın.
Kim çıkacak şimdi, hiç uğraşılmaz.
Ben ID verin, ben sizi yollayayım.
Yani TPR'layın ya.
Kaldırın o barikatı, ben geçeceğim hadi.
Ama
Hasan sıkıştın mı? Neredesin? Tamam.
Buraya hadi hadi abi.
size de bir şey göstermeye gelmiyor ya.
Bokunu çıkarıyoruz. <laughs>
Hiç sorma.
Yardım ediyorum, bekleyin.
Abi F7 atın ya.
Hepsini TPR'la ya. Laf dinleyen yok. Terbiyesizler.
Dur şimdi Hasan'ı izleyeceğiz.
Benim telefon.
Hasan'ı tek izleyeceğiz bir dakika. Hadi,
Ne kardeş, bende sıkıntı yok.
Aa.
Allah Allah.
hadi bakalım. Çıkacak mı? Lan şu an.
Merkeze at.
Öfke büyüsü çıkıyor.
Doğru, <laughs> ah, doğru senin yana takıldı.
Çıkamadı.
Ya öndeki Sergen şaşırttı beni ya.
Öfke büyüsü.
Kanka bir sağa kırabilirsen çıkarsın herhalde.
Hayır, Sergen o değil.
Yok o zaman.
Haydi sıçtık.
Kanka geri alıp sola kır bu sefer. Ucu takılıyor doğru senin ya.
Durun bir.
Ben diğer olsaydı şimdi nasıl çıkıyor değil mi?
Bakayım. Ah oldu helal.
Öfke büyüsü orada mı kaldı?
Çıktı vallahi çıktı Hasan.
Öfke büyüsü çıktı.
Evet beyler, yolumuza devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Bak Kobra oyun yeni gelmiş.
Power.
Kobra.
Soldan mı?
O bizden değil.
Adam şimdi kobrayı salacak.
Hacı sağdan sağdan. Niye sola döndünüz siz?
Berke sağ Berke. Ha tamam. Kamçıcı. Bu, yalnız en son dönen sanki sendin Nur abi, ters döndün.
Ben şuradan sağ yapayım. Aynen biri ters döndü.
Bizim göbeğe gelin. Burada bekliyoruz.
Şuradan kestirme yapıyorum. Sırayı bozmayayım diye dolaşıyorum.
Berke sen nereye Berke? Ha, Berke de ters gidiyor. Ya, attığım resme de mi bakmıyorsunuz mübarekler? Rotayı niye çizmiyorsunuz?
Twitch chat'tekiler yayın nasıl takılıyor mu? Güzel mi? Yazarsanız.
Yine touchpad'de.
Hava iyice karardı.
Ya çılgın kuş ya. Vallahi psikopatmış.
Ya fotoğrafını çeksene paylaşalım.
Ya <laughs> nasıl çekeyim?
Ne?
Durun bir bakayım.
Kafasına vur. Çok mantıklı.
Anam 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 yolu kilitledi. Frene falan basıyor.
Bak.
Kamçıcı ne diyor, duyuyor musunuz?
Kafasına vur kafasına.
Atarım.
Sağda durun.
Benim muhabbet kuşu hasta oldu.
Şu oyundan geceyi kaldırsınlar bence ya.
Yok artık. Biri de geçen şeyde istiyordu.
Gerek yok ya.
Bütün her zaman şey olsun diyordu. Gece olsun diyordu.
Konvoy sunucusunda bari şey olsun ya.
Biri.
Nefesim bu ya.
Gündüz gibi bir şey olsun abi. Ya da gece çok karanlık olmasın. Öyle modlar vardı, bir şey olsun.
Birinde gündüz olsun, birinde şey olsun yani.
Ulan, karanlık değil ki zaten.
Parlaklığı arttır.
Parlak olsun
Gündüzse
Karanlık be oğlum.
gündüz gibi oluyor parlak.
akşam olabilir.
Duruyoruz mu burada?
Bekleyelim bir toparlanalım.
5 kilometrede bir duruyor zaten.
Neyse.
Siz öbür tarafa gittiniz ya ondan durduk.
Allah'tan seri olacaktı değil mi Hasan?
Evet.
Hasan tepe lambalarını açmış gidiyor valla.
Hasan Öfke sol.
Tamam onu biliyoruz.
Abi kaynak izliyorum, hiçbir sorun yok. Eyvallah, güzel herhalde. Bende de bir sıkıntı yok da bir sorayım dedim. Bazen sapıtıyor.
Talip.
Eren devam et.
Sonra daha da nasılsınız?
Hacı biri çikolata mı yiyor? Ne yapıyor?
Yok ya.
Vallahi götürüyor biri.
Hop.
Çikolataları.
Kuşa bak. Tövbe estağfurullah. Heh.
Talip sen enene gel.
Kaç şimdi?
Bir tanesi bir yaptı böyle bir şey yok.
Millete mani olma.
Limon gersen nereye geleyim? Oğlum zaten Limoges'teyiz la. Yalan söylüyorum bence.
Konumu gagalıyor.
Bizi mi trollüyor acaba?
Devam et abi.
Eteren. Ne yapıyorsun Eteren?
65.
Eteren EU3 geleceksin. EU3. Yani buradaysan bizi görüyorsun.
O yerimizi söylüyor.
Şu ince yoldan aşağı ineceğiz zaten.
Lütfen Hasan
Bak açtım.
Kaçak TV'yi banlar mıyız Discord'dan? Yerimizi söylüyor.
Burada admin var kardeşim ya. Sen rahat ol.
Aynen.
Gel VC atalım.
Hı hı.
Talib'in çılgın kuşlar işte ya. Balıkları da eksilmiyor. Köpeği de vardı.
Talip.
Kaçıyordu geliyordu sonra <laughs> geri pişman oluyordu.
Veterinerlik okusun veterinerlik.
Telefonun yanında olan yok mu ya? Bir Talos sen hayırdır açsın.
Harbiden ha.
Dinleyemiyoruz. Üzüldüm.
Ne istiyorsun?
Çay mı?
Aç aç.
Aa oğlum ben ne yaptım
Facebook'um geliyor.
İstiyorsun?
ya? Tüh.
Kamil ne istiyorsun?
Facebook'un mu yok?
Facebook değil mübarek, YouTube'da zaten.
Oğlum ben Shadow Play'i de açtım ya.
Telefon saldı.
Keşke OBS'ten şey yapsaydım. Yayının kopyasını kaydet yapsaydım.
Allah.
Doğru sen hayırdır.
O zaman da kaydettiğim
Açayım mı?
Mehmet isim söyle abi, ben telefondan açayım.
bitrate'de mi kaydediyor? Onu bilen var mı? Yayının bitrate'inde mi kaydediyor acaba?
Vallahi biz yayın yapmıyoruz, bilmiyoruz.
Onu Hasan Bey'e soracağım.
Ne ya?
Şimdi yayın yaparken yayın kaydını da bilgisayara kaydet olayı var ya.
Tamam onun kalitesini kaydediyor.
Kamçıcı evet diyor.
Ha, o zaman salla kötü olurdu. Kimin veriyorum zaten.
Aha. Rus kankalar geliyor.
Kamil hangi müzik istiyorsun onu bana söylesene.
Şu an Shadow Play'i 50 binde kaydediyor.
Oğlum Talor sana ayırdı diye arama sonucu çıkıyor lan.
Şey 5000'de kaydediyor. 50 bin diyorum ya.
O kadar emin olun.
5000 bitrate'de kaydediyor şu an.
Samil 29 yaz zaten benim kanalda en üstlerde. En çok izlenenlerde.
Samil.
Aynen.
Ya 404 ne yapıyorsun ya?
Samil 29.
250 bin abonesi var.
Devam et.
Oo burada gene konvoycu tayfa var.
Aynen.
Aynen Rus kankalar.
Bak bak admine nasıl korna basıyorlar.
Vodkacılar gibi kaçın.
Aferin.
Oh admin abi bir fotoğraf diyorlar.
Ha, alttan Rusça küfür ediyor.
Ruski.
Bence de.
Talor sana iyi mıdır kanka?
Kabul etti değil mi?
Kurva.
Su kabiliyat yazıyorlar sürekli zaten.
Kurva.
Oyunda görüyorum, banlamıyorum bazen. Hadi neyse diyorum. Rus'tur diyorum. Adamın her dakika şeyi küfür zaten.
Oluyor ya.
Abi,
Oğlum hava iyice karardı yalnız ha. Neyse Allah'tan şu kabin ışığı var da biraz aydınlatıyor.
Mı gidecektik, düz mü gidecektik? Bir dakika ya.
Lan Şami sen de amma çakalsın ha, videoda çıkmak için hemen önümde bekliyor. Vallahi Şamil ha.
Sağ değil mi beyler?
Çaktırma.
Şamil.
Abi
Bir de önden
Tam çıkıyorum sen
var ya
gidiyor tek
Oo, oh my god.
şu Şamil şu delikten geçemiyoruz mu lan?
Ben araba.
araba geçiyor.
Harbi mi?
Tır sığmıyor. Aynen.
Oo süper lan.
Öfke büyüsü ne yapıyorsun ya?
Şamil.
Hı.
Arkada bir ayrışma oldu ya.
Bir vurmuşum.
Birkaç kişi sağa girdi, birkaç
Oğlum demek bu
Öfke büyüsü,
kişi düz gitti.
Bir saniye Uğur abi. Her sağa dönecektiniz mübarek.
öfke büyüsü bizi yanlış yola soktu.
Kim ben yanlış yola
yabancı madde hoş geldin.
Öfke büyüsünün yüzüne.
sokmadım.
Siz düz mü gittiniz?
Ben kaza yaptım.
Nasıl kaza yaptın ya?
Birkaç kişi düz gitti ya.
Hasan abi kaza geçirmiş.
Çoban Hasan olan
Şu an. En
Oğlum
Beyler
önde kim var?
şu an var ya hiçbir şey gözükmüyor yalnız Şamil.
En önde Çakırbeyli var.
Uzunları aç uzunları.
Oğlum çok karanlık şu an lan.
Şamil.
Aynen, şu an ormandayız çünkü.
Millet nasıl görecek şeyden?
İbrahim abi yokuş aşağı bir yerde sağda
Bilmiyorum artık.
İrem kuş sana bir şeyler yazıyor.
dur.
Şamil beni
Aynen.
Al.
duyabiliyor musun abi?
Biraz daha aydınlatayım.
Yabancı madde biliyorum o olayı. Bayağı kişi ban yedi dün dururken ya.
şanzıman bozuldu oğlum.
Konuştum ama kaldırmıyor maalesef.
Vitesler geçmiyor.
Yokuş aşağı bir yerde dur İbrahim abi. Yokuş yukarı durursak kalkamayız.
Şamil.
Hehe.
Şamil.
Space'e bastın mı kalkıyor bro.
25 ton mübarek.
Rahat ol.
Aynen.
Bizimki seninki gibi bir ton değil.
Şamil.
Cici olan.
Lan bir tonla mı sürüyorum ben?
Lan modu ben yapmasam inandıracak.
La oğlum şeyden geldim. Single'dan geldim bak.
O kuşta var bir şeyler.
Biz bekliyoruz sizi haydi. Kaybolan tayfa.
Caner ilerle de ileride dur bari, yolun ortasında kal. Ha.
Aynen Caner.
Galip düşmanına dua et.
Caner şu an çok tehlikeli şey bu. Yolun ortasında durman.
Tamam ben yolda kaldım.
Ya en arkada sıraya göre durman lazım ya da hiç durmadan öne gitmen lazım.
Yok duramadım, frene bastım ama fren pedalı takıldı.
Ha, biri geliyor.
İşte tecrübesiz olunca böyle oluyor.
Talip niye durdun lan yokuşta?
Yok ya, direksiyon setini yeni aldım. Daha nasıl kullanacağımı bilmiyorum.
Şey yap. Fren gücünü en sağa çek. Fena oluyor.
Geç kuş geldi ya.
Kuşu altını pisletmiş de bezini değiştiriyor.
<laughs> Bence de. Hasan Öfke nerede? O kayıp.
Yoldayım.
Döndün mü yolda?
Kaza yapmış kaza acemi.
Tabii ki döndüm ya.
Geliyor.
Ben biz bekliyoruz.
Çık.
Şanzıman bozuldu oğlum. Sürekli vuruyoruz vuruyoruz ama.
Yani geriye takarsan olacağı o.
Geçmiyor çünkü.
Düz yolda geriye takarsan. Oğlum harbi çok karanlık yalnız ha.
Ben
Baksanıza la ormana.
Da. Gerçekte de böyle.
Nereden biliyor abi?
Nerede gittin mi? <laughs>
Ava çıkalım, ava çıkalım hadi.
Şey, müşteriler oraya geliyor Talip.
Ne? Yanlarım
Oyunun parlaklığı artıyor mu ya? Var mı öyle bir ayar mayar?
Artıyor.
parlaklığı var,
Ha,
Bas ESC'ye.
görüntüler.
parlak tam ortada. Böyle çekeyim lan bir.
Seçenekler, ayarlar, görüntü.
Onun.
Seçenekler, grafik, pardon görüntü.
Tamam biraz bakayım.
Niyetin ne?
Kamçıcı. Oğlum kamçıcı olan
Abi ben
İyi.
sensin. Ormana getiren biziz.
açma, pikseller kasıyor.
Biraz daha iyi oldu.
Benim güzel.
Ama ben bunu ortaya nasıl çekeceğim sonra?
Hold yapacaksın abi.
Default yapınca diğerlerini de bozmuyor mu?
Simuş, İnşaat AŞ.
Bakayım.
Ayarlarını bozuyor.
İyi, iyi, daha güzel oldu, tamam. Bakayım şöyle bir. Video YouTube'a atılacağı için çok karanlık olunca millet bir şey göremeyecek o yüzden.
Biraz açsaydım parlak.
Biraz daha açayım. Açıyorum anasını.
Sayın Acemi Bey yokuş çıkarsa devam edeceğiz. Talip sende rota işaretli mi?
Kim?
Oh, gündüz gibi oldu lan, çok güzel oldu ha vallahi. Bok gibi oldu ama çok güzel oldu şey görüntü.
Talip.
Evet.
Şey işaretli mi sende yollar? Zaten bundan sonra yolun sonunda döneceğiz ya.
Ne diyorsun Hasan? Boş mu?
Eskiden bir muhabbetimiz olmuştu. Neydi muhabbet? Lan benim tırnak. Aynen aynen biliyorum.
Ha ha ha.
Şey değil mi? Siyah üzerinde iki tane yeşil miydi? Yok lan, seninki kırmızı beyazdı galiba. Böyle bir şeydi. Şeydi, Rotterdam'ın orada olmuştu muhabbet. Benim hafıza güçlüdür.
Hayda.
Hadi çıkalım.
Tek tek çok iyi çekiyor
Kardeş niye
Ben mi geçeyim?
kardeşim.
bekliyorsunuz? Anlamadım ki ben.
Senin gibi
Ya acemi biri vardı, 2 saat onu bekledik. Geldi, hadi gidelim.
yani
Allah kim o ya? <laughs>
Bak gidiyor aynen de şu an nasıl gidiyor. Bak gene takla atacak. Bak bak dönüşe bak.
Foto alabiliriz ha.
terse gidiyor, şunu banlar mısınız beyefendi?
Foto alalım burada. Durun bir foto
Hadi bakalım.
Aynen.
alacağım.
Arkamda durun. Sayın Hasan Öfke niye kaçıyor?
Siyah kırmızı. Bak hatırladım oğlum. Hafıza kuvvetli benim.
Ben fotoğraflarda görünmüyorum.
Unutmam yani öyle kolay kolay. Hafıza iyidir.
Uzaylıyım ben.
Burada kim bayıldı ya?
Fotoğraflarda çıkmıyormuş. Uçak arkadaş.
Yabancı madde, beni tebrik etmen lazım şu an bak.
Şu alttan bir yazması az.
Tam olarak neredesiniz?
S9'a bak.
Göstereyim bak yeter. Bak. EO3'teyiz tamam mı? Şuradan çaktırma aşağı iniyoruz.
Arabayla gelsinler abi.
Alttan mı geleceğiz?
Arabayla gelin. Bak buradan Limoges şu yoldan aşağı iniyoruz.
Jetimle geleceğim.
Şöyle gidiyoruz galiba.
Ben helikopter indireceğim şimdi bak.
Yok yok şurada. Limoges'ten bayağı iniyoruz mu aşağı? Komple. Ha, aynen iniyoruz tamam.
Bu yolun en
Tabii tabii.
Tamam.
sonuna kadar.
Tamam. O.
Ya Şamil'in babası petrol istasyonu çalışıyormuş.
Sonra
Onda mazottan
oradan
Hadi bak.
bedava.
yukarı çıkıyor.